Çin'in otomotiv üretim kapasitesi kırk beş milyon, dünyanın toplam otomobil pazarı doksan milyon. Çin yeni yeni ihracata başladı. A B ve A B D'nin tedbir alması halinde bizim pazarlar az etkilenecek. Bu konulara bir miktar kafa yormamızda fayda var. Diğer sektörlerde benzer hususlar söz konusu. Biz Afrika'ya önemli pazar olarak bakıyoruz. Cari açık dramatik şekilde düştü, daha az dış borç alacağız. Rezervlerimiz arttı, kırılganlık azaldı. Türkiye'nin risk primi düştü, borçlanma faizlerine etkisi var. yüz kırk dört milyar dolarla zirveye ulaşan kur korumalı mevduatta yüz on milyar doların üzerinde düşüş var. Kimse yüksek vergi istemez, anlıyorum ama tedbirleri almasaydık sonuçları daha ağır olurdu. Dezenflasyon süreci başladı, hedefimiz enflasyonu bu sene yüzde yirmi civarına çekmek. İlk defa konut alacak dar gelirli vatandaşlarımızın konuta erişimi bu dönemin önceliği. Hayat pahalılığının en önemli bileşeni kira olduğundan konut arzını artıracak bütün tedbirleri alacağız. Gıda arzını artırmak da öncelikli alanlarımızdandır. Bütün olumsuzluklara rağmen Türkiye iyi gidiyor, kötümser olmak için hiçbir sebep yok. Gerçekten bu programa inanmanızı istiyoruz. Yıldız yıldız yıldız. Özetle, ne deniyor? Otomotiv başta olmak üzere farklı sektörlerde Çin gümbür gümbür geliyor ama, biz yine de kötümser olmayalım. Yeni umut Afrika pazarı, cari açık azaldı, bundan daha az dış borç alacağız. Vergiler yüksek olmasa sonuçları daha ağır olurdu, buna şükredin. Hedef bu sene enflasyonu yüzde yirmiye çekmek. Dar gelirli için konut ve gıda arzı artacak. Bu durumda ne olur? Kiralar ve pazarda fiyatlar düşer. Bütün olumsuzluklara rağmen Türkiye iyi gidiyor. Kötümser olmak için hiçbir sebep yok. Asgari ücretin yirmi iki bin yüz dört, en düşük emekli maaşının on dört bin dört yüz altmış dokuz lira olmasına takmayın kafayı takmayın. Yıldız yıldız yıldız. Lütfen bana kızmayın. Bu cümleler Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek'e ait, ben sadece özeti yaptım. Yıldız yıldız yıldız. Okuyunca birçoğunuz gibi zeka seviyemden şüphe ettim tabii ki. Sağ olsun, Bakan Şimşek bu konuda da beni rahatlattı. Yapay zekaya değindi ve şöyle dedi. Yapay zekanın insan zekasını yakalaması ya bu sene ya da gelecek sene olacak. Yani aklımıza mukayyet olmaya da gerek yok artık. Yapay zeka geliyor.